Evet Bengi Hocam, yeni bir yıla başlıyoruz. Geçen yılın en sevdiğiniz uygulaması hangisiydi?
Cihaz uygulamalarından ama enjeksiyonel tedavilerden mi?
Siz cihazları seviyorsunuz.
Evet.
Cihazlardan.
Cihazlardan en sevdiğim, en sevdiğim diyemeyeceğim ama en sevdiğim iki uygulamam. Bir tanesi Corage, bir tanesi de Broadband Light B B L.
Aa, ben de çok seviyorum. En sevdiğim.
Tabii neden?
Niye seviyoruz?
Ee, önce Corage'dan başlayacak olursak. Corage, kuantum moleküler rezonans teknolojisinin kullanıldığı yeni bir cihaz.
Havalı geliyor ismi.
Evet, evet.
Ama çok bilinmiyor galiba, değil mi?
Evet, bilinmiyor. Bilinen radyo frekans sistemlerinin aksine on altı farklı rezonans dalgasında enerji üreterek kolajen ve elastin üretimini tetikliyor.
Hmm, aslında sana etkilerinden bahsedeyim diyecektim. Burada söyledin aslında. Kolajen ve elastin üretimi tetikliyor. Bizim için çok önemli.
Evet.
Fokusla karşılaştırıyorlar genelde hastalar. Fokus gibi mi falan diye.
Fokusla hiç alakası yok. Şimdi bu kolajen ve elastin üretimini tetiklediği için ne amaçla kullanıyoruz? Ondan bahsetmek istiyorum. Özellikle ince çizgi ve kırışıklıkların tedavisinde, cildin sıkılaştırılmasında ve lifting sağlaması.
Ya herkes böyle yüzüm gerilsin, toparlansın falan istiyor tabii.
Evet, yüzü.
Bir ameliyat gibi yüzü böyle yukarı doğru gelmiyor.
<laughs> Elbette.
Ama tabii niye ben sevdiğimden bahsedeyim. İşlem yaparken ne hoşuma gitmişti. Ağrısı yok bir kere yani.
Evet.
Çok konforlu geçiyor işlem.
Konforlu.
Sığ hissediyorsun. Güzel bir hissi oluyor. Günlük yaşantıya hemen dönebiliyorsun. Yüzde bir kızarıklık, morarma olmuyor.
Hı hı.
Yani benim günlük yaşantımı etkilememesi, ağrı olmaması ve etkinlik.
Anestezi ihtiyacı yok. Hı hı.
Herkes, hastalar diyor. Ya Ersin hocam sen her yaşlanmıyor musun <laughs> falan. Sen ne yapıyorsun?
Her geldiğimizde daha da gençleşmişsin.
Aslında ben de daha gençlik için aslında yapmış olduğum uygulamalardan bir tanesi de buydu.
Evet.
Ben de çok seviyorum. Tabii yapmaya devam edeceğiz, değil mi?
Evet, <laughs> devam edeceğiz.
Kaç kez yapıyoruz?
Ee, ortalama iki veya üç hafta aralıklarla üç seans şeklinde uygulayabiliriz. Tabii hastanın ihtiyacına göre değişebilir. Ciddi sarkması varsa hastanın dört defa da yapılabilir.
Sıklık?
Ortalama iki üç hafta aralıklarla.
üç haftalık galiba.